Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz hepiniz. Bu hafta sizinle Zoom uygulamasını kurmayı düşünüyorum. Zoom uygulaması bildiğiniz gibi e, bu pandemiden sonra okulların da bayağı bir gözdesi oldu. Online eğitimler için gayet güzel bir uygulama. E, bunun yanı sıra farklı uygulamalar da var ama Zoom'un e, ekstra kendine çeken bir özelliği de e, kırk elli kişiden fazla sanırım. Hatta sınırsız da olabilir yanlış hatırlamıyorsam. Kullanıcı desteği var. Öncelikle bir tarayıcı açıyorsunuz arkadaşlar. Buradan Zoom, ben daha önce aratmıştım. Zoom uygulamasına geliyorsunuz. Zoom'u yazıyorsunuz Google'da. Buradan download kısmına gelebilirsiniz direkt. Bunu yapamayan arkadaşlar Zoom'un kendi sitesine girdiği zaman zoom nokta U S sitesine girdikten sonra şurada Resource var arkadaşlar. Buradan Download Zoom Client derseniz sizi farklı bir sayfaya yönlendirecektir. Burada farklı farklı şeyler indirebilirsiniz. Biz buradan en üstteki Zoom Client for Meetings e, indireceğiz. Download kısmına bastıktan sonra arkadaşlar herhangi bir yer seçiyorsunuz. Ben masaüstü seçtim. Ben de sizinle beraber indiriyorum. E, şu an iniyor. İndikten sonra arkadaşlar masa üstüne gidiyoruz. Şurada gördüğünüz gibi uygulamamız geldi. Masa üstünde şu an. Uygulamamıza çift tıklıyorum arkadaşlar. Kurulmasını bekliyorum. Evet. Çok uzun sürmüyor zaten kurulumu. Ee, bekliyorum. Buradan arkadaşlar şu an Zoom uygulamasını kurdunuz. Eğer yeni bir e, yayın açmak isterseniz, Join a Meeting ya da yeni bir yayına katılmak isterseniz, e, diğer şekilse bir kullanıcı adı şifre ile girmeniz gerekiyor e, Zoom'a. Ben e, kullanıcı adı şifreyle girmek istiyorum. Burada eğer bir kullanıcı adı şifreniz varsa, daha önceden giriş yaptığınız bir kullanıcı adı şifreniz varsa buradan onları yazıp giriş yapabilirsiniz. Ben e, daha önce bir kullanıcı adı şifrem var ama Google'la giriş yapmak istiyorum arkadaşlar. Herhangi bir Google hesabımı seçiyorum buradan. Buradan Zoom uygulamasını aç diye bir e, şuradan aslında bu tür bağlantıları ilişkilendirilmiş uygulamalarla açması için Google Zoom sitesi için her zaman izin ver diyorum. Direkt Zoom uygulamasını açmasını istiyorum. Şimdi önümüze bir Zoom uygulaması gelecek arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi bu Zoom uygulaması. Ee, buradan yeni yayınları açabilirsiniz. Ee, ya da varsa bir yayınınız ona katılabilirsiniz. Ee, Share screen diyerek e, ekranınızı paylaşabilirsiniz. Tabii bende şu an İngilizce gözüküyor. Sizde belki Türkçedir. Yeni yayın aç, işte ekle ya da katıl, e, buradan e, ekran paylaş gibi şeyler gelecektir. Ben öncelikle e, New Meeting diyorum arkadaşlar buradan.
Buradan test edebilirsiniz speaker'ınızı, sesinizi. Ben test etmiyorum. Daha önce test etmiştim. Ee, yayını alsın. Hatta şöyle test computer diyeyim. Şu an test ediyor arkadaşlar. Evet, test etti şu an. Şu aşağıda gördüğünüz gibi mikrofonun içinde bir yeşillik gidip geliyor. Bu sesinizin aslında mikrofonu algıladığını e, söylüyor. E, buradan e, yayını kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Gelen yayını kaydedebilirsiniz. Şuradan your screen diyerek ekranınızı paylaşabilirsiniz. Hangi ekranı paylaşmak istiyorsanız. Ben atıyorum şu an e, Zoom ekranını paylaşalım arkadaşlar. Şu an Zoom, Zoom ekranımız paylaşılmış arkadaşlar. Biz bu linki başka birine verdiğimiz zaman, bizim yayınımıza geldiği zaman şu an şu ekranımı görecektir. Stop share diyorum. Chat kısmı var arkadaşlar. Chat kısmında e, yayında olan arkadaşlarınızla konuşabilirsiniz. E, ondan sonra burada yayında kaç kişi var onu görebilirsiniz. Security kısmı sizi pek ilgilendirecek bir e, kısım değil. Pek uğraşacağınız bir kısım değil. Burayı kapatıyorum arkadaşlar. Buralık şimdilik bir işimiz kalmadı. End meeting diyorum. Direkt meeting değil. Burada meetings kısmı var arkadaşlar. Burada şeyler aslında genelde öğretmenlerin öğretmenleri ilgilendiren kısım şurası. Ya da en azından kurum şey kurumsal demeyeyim de devlet okullarında çalışan öğretmenlerimiz için hani Zoom uygulaması I D'si veriliyor genellikle onlara kendi mail adresleriyle giriş yaptıkları zaman. Onlar Zoom'a şu şekilde girdikten sonra, kendi mail adresleriyle girdikten sonra bu sekmeye geliyorlar arkadaşlar. Direkt meeting sekmesine gelip eğer ders saatinde, ama ders saatinden önce geldiğiniz zaman bu start açılmayacaktır. E, ders saatinden önce geliyorlar arkadaşlar. Öğrencilere verecekleri linki söylüyorum. Şuradan Join Zoom Meeting dediği linki kopyalıyorlar. Şu, şu link. Şu an seçtiğim link. Bu link öğretmenlerimizin ya da sizin e, sürekli açtığınız bir şey. Link aslında. Burada açtığınız yayınlar hepsi bu link üzerinden yayınlanıyor. Bunu herhangi birine verdiğiniz zaman yayınınıza katıla-, katılabilir. Ee, şuradaki passcode sizin pek işinize yaramayabilir ama öğretmenlerin genelde çok işine yarıyor. Çünkü E B A üstünden bu şifreyi E B A'ya belirtiyorlar aslında bu passcode'u. Ee, burada copy link diyebilirsiniz. Direkt copy environment diyebilirsiniz. Ee, ya da editleyip değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Değiştirmenizi tavsiye etmem ama değişmek istiyorsanız da değişebilirsiniz. Sorun olmayacaktır sizin için. Eğer ilk, yani başka bir yere linkinizi E B A'ya kaydetmeden önce değiştirirseniz herhangi bir sorun olmayacaktır.
E, bu da böyle. Burada arkadaşlar kaydettiğiniz kayıtlar aslında şurada bahsetmiştik. Yeni yayın açtığınızda kaydettiğiniz kayıtlar e, mevcut olacaktır. Ben daha önce hiçbir kayıt yapmadığım için burası bana boş geliyor. Chat kısmından e, chatleşebilirsiniz. E, Zoom kullanan arkadaşlarınızla herhangi biriyle ya da ismini yazarak ya da ekleyerek e, mesajlaşabilirsiniz. Kontak kısmı ise sizin arkadaşlarınızın bulunduğu yer. Yani aslında chat kısmında chatleştiğiniz arkadaşlarınızı eklediğiniz zaman eklediğiniz zaman burada kontak kısmında o arkadaşlarınız gözüküyor. Nereden geldiği, nasıl geldiği, kiminle nasıl bir bağlantı kurduğunuzu gösteren bir e, yapı aslında bu. Buradan setting kısmına gidiyoruz arkadaşlar. Ee, burada şöyle göstereyim size. Son zaten göstereceğim pek bir şey kalmadı. Buradan genel ayarlamalarını da size göstereyim. Ee, buraya e, girdikten sonra arkadaşlar burası sizin genel ayarlarınızın bulunduğu kısım. Burada video kısmından kendi video kamera ayarlamalarınızı yapabilirsiniz. Harici bir kameranız varsa harici bir kameranızı gösterebilirsiniz. E, default olarak sizin e, eğer laptop kullanıyorsanız laptop kamerasını, kullanmıyorsanız da bilgisayarınızın üstünde olan kamerayı seçecektir. E, ses kısmında burada mikrofonunuzun e, çalıştığını görebilirsiniz. Böyle test e, mikrofon diyerek e, ayarlamalarınızı yapabilirsiniz. Default olarak gelir aslında bunlar. Eğer ekstradan bir mikrofon veya ekstradan bir hoparlör kullanıyorsanız bunları buradan seçmeniz gerekecektir. Benim şu an ekstra kullandığım bir mikrofon veya hoparlör olmadığı için burada herhangi bir şey gösterilmiyor. Share screen kısmında ise ekranınızı paylaştığınız andaki görüntüyü aslında işte neler olması gerektiğini size gösteriyor. Full screen olacak. Maximum window size'ı seçip öyle mi paylaşmak istiyorsunuz gibisinden. Bu ayarlamaları siz kendi bilgisayarınızda kendinize uygun yaparsınız. Chat kısmında işte sidebar'ın temasının ne renk olması gerektiğini ben dark kullanıyorum. Siz light da kullanabilirsiniz. Ee, başka burada gösterebileceğim kendi size göre işte gelen mesajların parantez içinde gösterilmesini istiyor musunuz gibi. Ee, background e, filters ise arkadaşlar burada Zoom'da açtığınız yayında arka arka planda aslında sizin e, görüntünüzün yanında işte arka planını bir bulanıklaştırabilirsiniz. Çok boğuk yapabilirsiniz. Ben şu an açmıyorum. E, kameramda biraz sıkıntılar var. E, profil kısmından Edit My Profile deyip kendi profilinizi e, düzenleyebilirsiniz. Fotoğraf ekleyebilirsiniz. Şifrenizi değiştirebilirsiniz. E, ondan sonra isminizi değiştirebilirsiniz. Statik kısmında burada arkadaşlar gördüğünüz gibi C P U'nun şey Zoom'un sizin C P U'nuzda kullandığı alanı gösteriyor. Memory'nizde kullandığı alanı gösteriyor. Ee, şurada versiyonu yazıyor. Hangi versiyonu kullandığınız. Audio kısmına geçiyorum. Burada herhangi bir şey yok. Burada da bir şey yok. Sizi ilgilendiren aslında pek aslında burası da sizi ilgilendirmiyor ama eğer merakınız varsa buradan görebilirsiniz. Burada, e, burada kullanabileceğiniz arkadaşlar e, tuş kombinasyonları var. Ben bunları açıklamayacağım. Eğer işte start stop video için Alt V'ye bastığınız zaman e, videoyu durdurup videoyu başlatıyor tekrardan. E, ya da Alt F dört yaptığınız zaman direkt e, kapatıyor. Switch to Gallery View. Alt F iki yaptığınız zaman galeriyi size açıyor. Switch to Speaker View. Alt F bir yaptığınız zaman ise arkadaşlar size e, ses bölümünü açıyor. U D bölümünü açıyor. E, Always Show Meeting Control diyor. Alt kısmı her zaman e, e, meetinglerde işte kontrol aslında gördüğünüz gibi kontrol mekanizmasının başlangıcı gibi söyleyebilirim. E, yanlış da kurmuş olabilirim, özür dilerim. E, gördüğünüz gibi bütün açma, kapama, kapatma ya da bir yere gitmelerde hepsinde alt e, gösteriliyor. Hepsinde alt kullanılmış. Aslında burada onu anlatmak istemiş. E, şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Ekstra anlatacağım bir şey kalmadı zaten. Ee, eğer anlamadığınız ya da ekstra e, istediğiniz bir durum varsa bunu e, yorum kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Biz de ona göre size yardımcı oluruz. Klişe bir e, YouTuber, aslında biz YouTuber değiliz ama e, kanalı aslında takip ederseniz arkadaşlar e, bu sizin için daha iyi olur. En azından bildirimleri açarsanız, e, çünkü sadece yazılım e, eğitimleri vermiyoruz. E, donanımsal videolar da gelecek. Robotik alanında videolar gelecek. Yazılım alanında videolarımız devam edecek. Sadece Python alanında değil, e, ilerleyen zamanlarda JavaScript, C Sharp gibi derslerin de eğitimleri başlayacaktır. Şu an biraz yoğunluktan dolayı hızlı bir şekilde paylaşamıyoruz ama e, umarım güzel bir eğitim serisi olur. En azından şu anlık Python eğitim serisi e, var. Onunla ilgileniyoruz. E, Siz de ekstra istediğiniz bir durum varsa bunu yorum kısmında belirtirseniz tekrardan biz de ona göre sizinle iletişime geçebiliriz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.